Sizlerle birlikte yanımda kim var acaba?
Brawl Stars oynayacağız.
Muhamed Emin var arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi o sevgili var videosundan sonra ay bir gıcık oldum zaten o kıza. Arkadaşlar. Durun arkadaşlar. Ha, bir şey yok.
Ne yapıyorsun?
Gel şimdi dur. Şimdi hangisini seçsek? Bununla mı oynayalım? Bununla mı oynayalım? Bununla mı oynayalım? Bununla mı oynayalım?
Snake oil extract.
Turn it to Max. Hangisini oynayalım?
Hadi. Kolt'la oynasana lan bir kere.
Nasıl? Kostüm.
Kostümü çok iyi onun.
Sıra sıra tamam mı? Aa, ilk kim oynayacaksa o çıksın.
İlk ben oynuyorum.
Muhamed Emin.
Ben ölebilirim arkadaşlar çünkü daha Brawl.
Ne? Telefon da yok değil mi? He şey.
Bir dakika.
Aa, ben çıkarırım da telefon var işte.
Oğlum bu ne lan?
Ama ben bir de Muhammed Emin sal.
Aa, yenildim lan.
Aa, bro yeni karakter değil mi lan? Yeni karakter geliyor. K-pop savaşçı yeni aşamalı mod aşamalı star hediyesine.
Neyi?
Ne karakter geliyor Muhamed Emin.
Şey Brawl Stars mı?
Evet. Dur iki dakika aşağıya gidelim mi? Belki <laughs> gelmiştir bile şu an.
Abartma lan, gelmemiştir.
Yani keşke şunu alsam ya.
Kit var.
Yani bir 25 elmasım var. Zenginim değil mi baya? Bayağı zengin. İnternet öldü.
Ensar bugün atar mısın videoyu?
Atarım.
Atarsan ben bugün izlerim. Eve gidince hemen at, tamam.
Hı hı. Dur işte şimdi. Of of of.
Lan internet gitti ya.
İnternet cennetine. Dur şöyle kalsın 2 dakika.
Bir dakika.
Dışarıdayız şu an. Hadi.
Hemen lan.
Of vurdum ona.
Niye şey
Saklan şurada, saklan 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 saklan.
Bebek var ya.
Dur dur dur.
Bebek evde var mı? Ha he. Vallahi iyi. İyi ya bu abinin zilletleri bu kadar. Bir temizlikçiye gittiler.
Kara melek kol.
Ondan sonra da markete gittiler, marketten de pazara gittiler. Daha doğru düzgün bir şey yok. Yok, aynı vallahi. Bakıyorum bakıyorum bir şey yok. Daha var ya yemek yemedim açlıktan öleceğim. Allah kolaylık versin. Kolun yok. Başka bir şey diyemem. Ne yapacağım? Hadi görüşürüz. Oldu canım.
6 tane savaşçı var. Biz burada daha zor vuruyoruz.
Leon sakın yapayım demesin.
Ne gelecekti ya?
Yo.
Bir zile basabilir misin? En üstteki zile basar mısın? Hı hı.
Haha. Allah'ıma kavuşuyordum az kala. Gel o zaman gel ya, yeter yeter. Yeter.
Eser ultini kullan.
Of, ultimi kullanayım derken zortluyordum. Canım da olsun hemen.
Of. Aa, güzel güzel. Üçüncü olduk en azından.
Şimdi senin sıran. Hangi karakterle oynamak istersin?
Bir dakika. Bir dakika aga. Şimdi güzel bir karakter seçeceğim.
Kapıyı tut, kapı şey olmasın, kapanmasın.
Şimdi aga ben böyle oynayacağım ya. Böyle oynayacağım ya.
Beyaz Mecha Bo.
Bundan
Robo takımı. Ay, Mecha takımı. İşte. Bir
Geliyoruz bebeğim.
şeyleri alayım.
Hadi başlıyor.
Ben neden götürmedim biliyor musun? Ben tek çok korkuyorum.
Neden? He.
Biliyorsun ya. Tek yatamıyorum ben arkadaşlar.
Oğlum. Ya aga bu ne ya?
Aga.
Sonuncu olduk ya.
Ben alayım ya örnek bir tane. Full örnek oynadım zaten.
Aynen. Aynen.
Ama eğleniyorsunuz mu eğleniyoruz. Ana saat 7 oldu aga be.
Aynen aynen.
Şu an 10 dakika sonra çıkıyorduk biz normalde.
Şu an. Aynen.
Ay 8 dakika sonra.
Allah'tan ki bugün cumartesi. <laughs>
Of ya, yarından sonra okul var ya.
Oğlum abartma Esra. En azından yarın da tatil.
Of, okul oldu bu arada Mortis Bey. Of. Tam da çalılığa götürdü beni. Come Gary.
<laughs>
Max to the base. Max, Tuncay karı bul. Tuncay bana karı bul he. Ayrılıyorum.
Arkadaşlar bu arada az önce kadınların sesi gelmiş olabilir. Çünkü biz dışarıdayız bu arada.
Evet.
Konuşuyorlardı.
O yüzden internet bağlantısı yok diyor. Yoksa mamma mia. Aga bunlar kaldık böyle ya.
Aga vur gitsin hesabı.
Ya oğlum Mortis de güçlü bir karakter. Bak canı benden fazla. Dur lan. Vuramıyor ki.
Ağlıyor. <laughs> Oğlum daha 6 savaşçı varmış lan.
Öpücük. Aga hemen gel.
Ben tek ikimiz pardon ikimiz kalsaydık hesaplaşma yapardık.
Yeter artık ya. Team olduk da ben öylesine oluyorum. Teamler çok satıcı oluyor.
El Primo gel lan buraya El Primo.
Oğlum öleceksin Ensar.
Lan! Adidas intikam sırası.
Arada.
Aa!
4 kupa.
Hemen hemen 1000 altın al, 1000 altın, 1000 altın, 1000 altın. Lan 750 miydi ya? Neyse. SKNT yok kardeş. O alayım mı? Hoppa. Yok. Ne oynayalım? Muhammed Emin şimdi sıra seninle.
Aga bir dakika şu an o kadar güzel.
Hayalet Şövalye Frank'le oynamak ister misin?
Yok aga.
Muhammed Emin sana çok kötü bir bilgi vereyim mi?
Ne?
Mortis'le 5 kere birden kaybedersen Mortis gidiyor.
He?
Evet.
Vallahi mı lan?
Aa Allah.
Ya Allah diyorsun lan.
Allah'ım yarabbim ya. Dedim bu arada gitti diyorum. Mortis'le 5 kere birden kaybedersen üst üste Mortis bildiğin gidersen bir daha da gelmez.
Ya arkadaşlar çok kararsız kalıyorum burada ya.
75 karakter gider. 75 karakterle kalırsın. Aa, karakterim nerede diye.
Bir dakika. Ya aga istediğim bir tane vardı. O da nereye gittiyse.
Carl, Rico.
Yok şey.
Bo.
Bastonlu vardı ya, bastonlu.
Byron. Hemen seçeyim.
Heh, burada burada burada.
Get one time to
Bastonu diyorum, sopalı işte.
Hopa.
Burnum aktı ya. Peçete de yok zaten.
Hasta mısın?
Yo, burnum akıyor sadece. Kaç gündür.
Ye. <laughs> Ben eskiden yermişim küçükken.
<laughs> Ya iyi misin oğlum? <laughs> Yemin et.
Valla. Şöyle burnunu elini sokarmışsın. İyi ya. Kendiliğinden olmuştum.
Oğlum bu kadar mı gidiyor lan? Gel lan buraya.
Muhammed Emin öyle sıkma öleceksin. Direkt ilerle. Bak mesela sık bir.
Bir dakika. Sıktım.
Bazı karakterler ilerlerken sıkabiliyor, bazıları öyle değil. Bak şimdi. Direkt bas tamam mı? Adam çıktığında şöyle yap bak. Öyle yapma. Direkt böyle vur bak, o kendiliğinden vuruyor. Heh, bak ne yapıyorsun bak. Bak ne yapıyor. Ne yapıyor?
Üçüncü oldum oğlum.
He neyse iyi. Ben oynayayım mı Byron'a? Yine örnek. Aga çok görev gelmiş ya. Oğlum şuradan bir şeye bakıyormuş gibi lan değil mi?
Ha.
Aga parka da giderim de orada internet bağlantısı.
Cici yapması. Derken yapıyor. Bundan sonra ne?
Time to seal the deal.
Merak mı?
Yemem ki oğlum.
La?
Bilerekten bakmadın değil mi?
Aa, Ensar, şu lavaya gelmiyor mu?
He.
Baksana. Değil mi Legacy? Hadi yeter.
O sırada ben dedim. <laughs> Aga ben. Aga ya. Mandy çok tehlikeli karakter he.
Başka bir oyun oynayak. İnternetsiz parka gideriz.
Hayır parka Şarjı 10 mu?
Hayır, bu videodan sonra.
16'ymış. Altıma ettim. Şimdi oynamak istiyor musun sen? Buradan bir tane karakter seçsene bak, alttakiler de.
Aga. Buradan mı?
He, alttakiler de sayılır.
Alttakiler de sayılır. 9 seçelim.
Sana bunu iyi bir şey söyleyeyim mi? Bunun ultisi... Ana.
Benim. Görüşürüz.
Eve mi Muhammed Emin?
Aha, görüşürüz Ensar. Görüşürüz arkadaşlar.
Muhammed Emin görüşürüz. Bay bay. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hadi iyi akşamlar.